Abi hoş geldin.
Buyurun siz çadıra geçin.
Çadıra da geçebilirsiniz. Bayan arkadaşlar oraya geçiyor. Çadırda ağırlıyorlar. Gerçekten.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ulupınar köyündenim, Kemal Ardıç adım.
Keçiniz mi var?
Evet.
Ne kadar?
100 tane.
100 keçi. Bu yaylanın adı ne?
Hacer Yaylası.
Hacer Yaylası.
Evet.
Buranın başka bir özel bir ismi yok mu?
Hayır.
Evet.
Hacer Ormanı.
Hacer Ormanı'nın içerisindesiniz.
Evet.
Evet, bu ekip sizin mi?
Ekip Yahyalı'dan çıktı, Yedigöl'den, bu Hacer Vadisi'nden Ulupınar köyüne gidiyor.
Evet, onları da siz burada ayran ikram ediyorsunuz.
Ağırlıyor. Evet.
Bir saniye. Hanım,
Sonuna kadar.
Evet, buyur Nezir Bey.
parkurun sonunda bir ayran ikramı yapıldı.
Şimdi parkurun bizim işte üçüncü günümüz.
Yani
Hacer Ormanları'nın giriş bölümündeyiz. Çok teşekkür ediyoruz abilerimize. Ulupınar'dan yaylacılar. Bizim için bugünü beklediler. Daha önce gitmeleri gerekiyordu, köylerine gitmediler. Sırf ayran ikram edeyim diye. Bu da Ulupınar halkının gerçekten samimi ve cömert olduğunu gösterir. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
sağ olun başkanım.
İçtiğimiz sütlerin 1000 katını koyunları versin. Öyle diyelim.
Bereket versin. Teşekkür ediyoruz. Evet, su ihtiyacınızı karla mı karşılıyorsunuz?
Evet.
Dağdan kar getiriyorsunuz.
Kar getiriyoruz.
Nasıl eritiyorsunuz?
Güneşte.
Güneşte eriyor böyle.
Evet.
Evet. Sizin isminiz?
Bayram Efeyik. Teşekkür ederiz.
Bayram Efe.
Efeyik.
Efeyik, Eveyik. Eşiniz?
Elif Efeyik.
Evet. Bunlar da çocuklarınız. İsmi ne?
Duran Efeyik.
Yusuf Bağırma.
Evet. Şuradan bir bardak su doldur bakayım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne pişiriyorsunuz?
Hoşaf.
Bakalım bir. Ne hoşafı? Kayısı mı?
Kayısı.
Hakikaten gerçek hoşafmış yani.
Elma.
Evet. Çayı da orada mı kaynatıyorsunuz? Köz çayı mı oluyor?
Köy çayı.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Buzdolabı mı, kar dolabı mı?
Kardalım.
Ayran mı soğutuyorsunuz? Evet, misafirlere burada ayran soğutuyorsunuz, böyle ikram ediyorsunuz.
Kaynatıyor suyu.
Aynen. Daha
Bir dakika kaynatıyor.
Topladım. Hanım
Burada olay ne biliyor musun? Sistem oturtturamıyor. Sadece demek istediğim katıcı baş arkadaşım hakikaten sizin ortaklaşa güvendiğiniz, tamam işte budur diyebileceğiniz insan orada adaletli olmaktır. Yoksa sürdüremez.
Evet. Arkadaşlarım başka geçin.
Su.
Şifalı şifalı.
Sürekli içiyor musunuz?
Hı hı.
Ne zaman içiyorsunuz?
Sabah, öğlen, akşam.
Ne yapıyorsunuz? Bunları doldurup satıyor musunuz?
Yok. Yok.
Ya?
Urfa'ya götüreceğiz, Urfa'ya.
Nereye?
Urfa'ya.
Urfa'ya götüreceksiniz. Siz Urfalı mısınız?
Hı hı.
Urfa'dan buraya geldiniz. Bu su için.
He.
Bozulmuyor mu peki?
Yok.
Cam şişe oldu mu bozulmuyor.
Cam şişe bozulmuyor. Kaç gün dayanıyor?
Vallahi işte 1-2 ay dayanıyor.
1-2 ay dayanıyor.
Buzdolabına koyuyoruz.
Peki nelere faydası var bunun?
Vallahi her şeye faydası varmış.
İsmini öğrenebilir miyim?
Abdülkadir.
Abdülkadir soyadım?
Pınar.
Okuyor musun? Nerede?
Urfa.
Urfa'da. Ailecek mi geldiniz?
27 hastalığa faydalı.
Şifa diyor. Sizi tanıyabilir miyiz?
İskenderun Akarca köyünden Mehmet Hayrettin Çakmak.
Peki bu su şifalı mı?
Bu su bana şifalı olduğunu söylediler. 3 yıldan beri geliyorum ve mide ağrısı, basur, istifra, baş ağrısı, ben kendi üzerimde bu şeyleri yaşadım ve geçti.
Ne kadar içiyorsun?
Bir fincan. Günde 3 defa.
Bir fincan. Yani şunu
Yok, bir fincan.
fazla mı olur bu?
Bu fazla olur.
Peki.
Fazla içsen de bir zarar etmiyor. İçenler oluyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi gelen
Sizi tanıyabilirim. Nerelisiniz?
Adanalı Hüseyin Kasap.
İsminiz? Adana'nın neresinden?
Sümer Mahallesi'nde.
Evet. Bu suyla ilgili görüşleriniz nedir sizin? Kaç yıldır gelirsiniz?
Ben 8 yıldır gelirim.
8 yıldır.
He.
Neye faydası var?
Vallahi şimdi iç hastalıkların aşağı yukarı hepine faydalı.
Görüyorsunuz faydasını.
Öyle yani şimdi.
Mesela siz ne gördünüz?
He? Ya mesela şimdi miden eşkisi bunu gideriyor. Efendime söyleyeyim hele bilhassa şey gibi olan iç hastalıklarında efendime söyleyeyim bu esekseklik derler onları bağırsak hastalıklarına çok iyi gelir.
Kaç gün kalıyorsunuz?
Ben çok kalırım. Ben yaylaya da ya hem yayla yapıyorum hem şey yapıyorum.
Evet. Teyze siz de faydasını görüyor musunuz? Sen içmiyorsun. Yaylaya geliyor mu içmiyorsun?
He.
Peki. Afiyet olsun.
He.